Gökçek'le görüşüp her zaman hem derneğine, L G B T derneğinin başkanı olduğun dönemde fakir fukaraya yardım etmek, işte iftar yemekleri vereceğin zaman başkandan destek almak, hem erzak desteği sokaktaki ve çevrendeki insanlara destek almış olduğun bir dostane ilişkin vardı. Ee, şimdi bir anda sanki sevgiliymişsin gibi prezente edilmiş. Neden? Bunlar rahatsız oluyor musun?
E, ay, mutlaka tabii, mutlaka tabii. Yani hiç ilgi alakası olmayan, saygı duyduğum bir adama anlatabiliyor muyum? Ne kadar çirkin bir şey ya. Çok çirkin bir şey, anladın mı? Herkese cevap vermek zorunda kaldım. Binlerce insan arıyor, bu doğru mu, bu doğru mu? Nasıl oldun, kaç ay oldun beraber, bilmem ne oldun beraber, kaç lira verdi, bilmem ne yaptı. Anladın mı? Çok çirkin şeylerle muhatap oldum Kayhan.
Ee, tamamen algı operasyonu yapılıyor ve burada da kur-, kurban seni seçilmişler.
Ya orada evet, bir de travesti kelimesini de koyunca anlatabiliyor muyum? Burada, burada geçimlerin mektubu da L G B T olunca anlatabiliyor muyum?
Evet.
Halkın dikkatini çekti. Ya bir, eğer şaka değil, binlerce insan aradı beni, biliyor musun? Binlerce. Bu ne diye, anlatabiliyor muyum? Bu ne diye, bu ne diye, bu ne diye. Ve benim şaşırdım.
Peki ama yıllar önce senin bir tweet, e, tweetin var Refah Partisi'yle ilgili. O tweet senin ama.
Hayır, bir, bir doksan dört yılında anlatabiliyor muyum? Benim bir Refah Partili milletvekiliyle beraberliğimiz olmuştu doksan dört yılında. Bak bundan otuz sene önce.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? otuz sene önce onun ama oradan kızdı.
O Refah Partili milletvekiliyle yaşamış olduğun aşktan bahsediyoruz değil mi?
He, otuz sene önce.
Ne olacak canım? Ee, e, yaşanabilir insanların tercihleri, bu Refah Partili de olabilir. Ee, ne bileyim Emek Partisi'nden de olabilir. Aşkın, aşkın, aşkın şekli olmaz ki.
Ya şimdi diyorum ya,
O açıdan e, refahlı olması daha iyi, hiç olmazsa imanlı bir aşk yaşamışsın.
Seyhan, bu tweetleri kim attı? Seyhan, bu tweetleri kim attı?
geçim, geçim, bu geçimlerin mektubu L G B T'ye anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bu tweetleri kim attı?
Ondan dolayı o, o ön planda tutuyorlar.
Okşancım, affedersin sana bir şey sormak isterim. Osman, babana selamımı söyle. Beni engellemiş, bana borcu var, ödesin, helalleşelim. Ee, bu tweetlerini ben de görmüştüm ama senin. Osman, baban bana tarihi bir söz verdi. Beni e, engellemiş, bir zahmet hatırlat, babana sana anlatır veya biliyorsundur da bir görüşelim. Okşan, Osman Gökçek, e, İskender Çolak bu seçimde seni Çankaya'ya aday gösterecek mi? Babana söyle, beni tanır, benden sana bin beş yüz oy.
E bunlar normal bir şey.
Bunlar normal. Bunlar, ben de Cumhurbaşkanı için tweet atıyorum. Ben de bir sürü bakanla ilgili atıyorum. Ben de Süleyman Soylu'yu seviyorum.
Normal. iki bin yirmi
Ee, onunla ilgili atarım. Atıyorum ben Fatma Şahin'i seviyorsam, öbürü başka bir bakanlığı seviyorsa, muhalif bile olsa düşünceler, bazen insanlar birbirlerine e, sahip çıkmıştı. Peki iki bin yirmi iki yılında Mayıs ayında şöyle bir tweet var. Fatih Erbakan şu an kendi partisinin Yüksek İstişare Kurulu üyesi, eski Ankara Milletvekili Ömer Faruk Ekinci'nin bin dokuz yüz doksan dört yılındaki yazılı ve görsel haberlerine baksın. Eski eşinizden mi bahsediyorsunuz?
Evet, beraber olmuştu çünkü şöyle, Fatih Erbakan bu L G B T ile ilgili olarak çok ağır aşağılayıcı bir konuşma yapmıştı. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Çok ağır ve aşağılayıcı bir konuşma yapmıştı. Onun üzerine kendi parti,
Bir geri kalalım. Evet. Evet, dinliyorum Okşancığım.
kendi parti, ha, kendi partisinde Yüksek İstişare Kurulu üyesi Ömer Faruk Ekinci'ydi. Ben de onu aldım.
Fatih Erbakan şu an kendi partisinin Yüksek İstişare Kurulu üyesi, eski Ankara Milletvekili Ömer Faruk Ekinci. Ömer Faruk Ekinci ile e, yaşamış olduğunuz aşktan sonra görüştünüz mü hiç?
Hayır, hiç görüşmedik. Yani o evet, onlar direkt mahkemeye verdiler.
Ha.
Anlatabiliyor muyum?
Hı.
Şeyi, medya kuruluşunu, şey Aktüel dergisini. Aktüel dergisinin doksan dokuz, yüz ve yüz birinci sayılarında.
doksan dokuz, yüz, yüz birinci sayılarında. Evet.
Evet. Bir şey daha söyleyeyim. Olayın canlı tanığı e, Batu Pamir var ya, ünlü.
Ha, bilirim Bali Çiçek Pamiri.
Ha, bak Batu Çek benim eve geldi, Batu Çek de çok korktu. Ama bak Batu Çek'le görüşürken bir de Ali Öktürk, Ökdemir mi Öktürk diye bir o Habertürk'teydi. Ama o vardı.
Ali Öztürk.
Ondan sonra e, o şahit. Bir de en büyük şahit de Emin Çölaşan'dır.
Evet.
Emin Çölaşan her adımı biliyor.
Ha, ve birlikteliğinizi biliyordu ee, şeyle, Ömer Bey'le, Ömer Faruk Ekinci ile.
Her Evet. Ya ben anlatam ya o kadar kirli girdap ki anlatam bir şey konuşamıyorum Reyhancığım.
Korkuyor musunuz?
Şey,
Yani aa yarın öbür gün bunun hesabını veremem diye mi kork- korkuyorsun?
hayır, ay, do, do, doğruluktan ben korkmuyorum. Ama iklim müsait değil. Anlatabiliyor muyum? İklim müsait değil. Şeyden kendilerine vakife çıkaran binlerce insan var. Anlatabiliyor muyum bir takım olaylarda? Anlayıp dinlemeden.
Ama ben söyledim işte, dedim ki yani Melih Bey'in yapmış olduğu doğru değildi.
Anlatabiliyor muyum?
Şimdi mesela L G B T ile ilgili söylemiş olduğu...
Şey de vardı.
Hatta ben senin bir konuşmanı, Melih Bey'le konuşmanı ee, şahidim.
Ee, sen bize emanetsin ee, ve e, sen bizim için değerlisin, yaptıklarını unutmam dediğini ben benim yanımda konuşurken ben şahit oldum buna. Yani aslında sana teşekkür ediyor. Bu olayı sana patlattıran da oydu. Beni Gürcan Dağdaş'a kullandı zannediyorum. O tarihte de seni Sayın Yazıcı'nın Büyükşehir Belediye Başkan adayı olmaması için seni de bunda kullandı. Doğru mu?
Ya yani e, şey yaptım işte, ben de bir noktada ona yardımcı oldum. O zaman o görüntüleri çeken falan da T R T'de tarım programı yapıyordu. Şey, e, İkbal'ın soyadı neydi şu televizyon İkbal, İkbal Gülpınar mıydı?
İkbal Gürpınar.
İkbal Gül, Gülpınar.
He, Gülpınar. Onun kardeşi Hilmi Gülpınar, Hilmi Gülpınar. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Tüm şeyleri falan, replikleri falan o söyledi. Kameraya falan o aldı. Şey, profesyonel kamera falan getirmişlerdi. Anlatıyor musun?
Ee, acaba, acaba diyorum ki sen bunu o tarihte söylemeseydin de Enişte Bey Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olsaydı o zaman Melih Bey olamayacaktı. Milletvekili olarak kalacaktı. Doğru mu?
Olamayacaktı. Doğru ama o, o zaman bana da e, şey Altın Park yeni yapılmıştı.
Hı hı.
O havaalanında var ya. Orada anladın mı? Büyük bir dükkan vereceğini söylemişti bana.
Melih Bey.
Anlatabiliyor muyum? Tabii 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 ve onların hiçbiri yerine gelmedi.
Bomba.
Hiçbiri yerine gelmedi.
Yani e, Altın Park'ta dükkan mı verecekti Melih Gökçek size?
Evet, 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 evet. Evet.
E, Melih Gökçek e, o tarihte altın neydi? Altın? Altın sent mi?
Altın, Altın Park, Altın.
Pardon? Altın Park.
Altın Park.
Altın Park'taki o dükkanı e, belediye başkanı olduktan sonra verdi mi?
Hayır işte o başkan olduktan orada söz dedi, şey vereceğim dedi. Allah'ın dükkan vereceğim, büfe vereceğim.
Hmm, evet. Bu tür vaatleri geçmişte e, bize de haber yollayarak hareket etti ama Melih Gökçek işte e, bu tür böyle yapmış olduğu geçmiş işbirliklerini ve tekliflerini de unutuyor. E, daha sonra da böyle çok uç noktalar söylüyor. Artık kendisi bir siyasetçi değil, bir kenara çekilmeli. Oğlu Osman Gökçek bana göre çok başarılı olacak. Çok zeki bir adam.
Evet.
Ve bıraksın Osman Gökçek, Osman Gökçek'le ilgili ee, bin beş yüz oyu toplayacağım mı hakikaten? Sen bir AK Partili olarak.
Benim, hayır hayır, benim oradaki arkadaşlarıma, konuma, komşuma verdirirdim biliyor musun? Vallahi verdirirdim. Çok para.
Şu an verdirmez misin?
Şu anda ben Çankaya'da değilim, o Çankaya bölgesi.
Ha, Çankaya'da.
Evet, o Çankaya bölgesi.
Çankaya'dan, Çankaya milletvekili olmak da çok havalı.
Ya o evet, evet, evet.
Ne bileyim yani, acaba diyorum ki oğlunuzun erkek arkadaşı geliniz olsun istemiyorsanız falan diye. Hani diyor ya Melih Bey, bir kasetleri falan çıkarsa Melih Bey'in çok tehlikeli. İşte böyle büyük konuşanlar sonra kasetleri çıkıyor biliyor musun?
Ya adam diyor ki şeye bakar mısın diyor. Diyarbakır'da bir yerde diyor altı milyar dolarlık diyor jelibon bulundu. Ya milleti dalga geçiyor. Erkek. Ama öyle paylaşımlar yapıyor ki bir akla hayale gelmemiş paylaşımlar.
Bu tür paylaşımlar aslında Sayın Cumhurbaşkanımızın, e, Tayyip Bey'in hem e, aleyhine e, olacak sözler, kraldan fazla kralcılıklar falan, bunlar tehlike arz eden sözler.